Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber sıvı soğutucu tamiratı yapacağız. Aslında bu videoyu çekmeyi bugün iptal etmiştim. Çünkü şu vidalar, şu tornavidalar, tornavidam olmak için bu vidaları açamayacaktım. Daha sonra tam kaldırmayı düşünürken birden burada şu etiketi fark ettim. Etiket sökülürse garantisi kalacaktır diye. Etiketin altında bu vida çıktı. Vidayı açtığımda burasının sıvı takviye yeri, sıvı doldur boşalt yeri olduğunu fark ettim. Şimdi elimde klima suyum var, saf su. Bu saf suyu soğutucumuza doldurup deneyimize başlayacağız. Evet, biliyorum, bunun özel sıvıları var. Ama arabalardan da biliyorsunuz. Zaten ben bu soğutucuyu bilgisayarda kullanmayacağım. Peltier devremde soğutucu olarak kullanmayı düşünüyorum. Bu yüzden ilk etapta normal su ile içinde hiç su kalmamış. İlk etapta normal su ile kullanmayı düşünüyorum. Hobilerde amaç biraz da bütçeyi korumak biliyorsunuz. Aslında suyu daha az içine alması için en iyisi ben su pompasını da çalıştırayım ki cihazımız suyu yedire yedire güzelce alsın. Bunu 12 volta getirelim. Ve bu arkadaşımızı güç kaynağımıza bağlayalım. Daha sonra buna güzel bir kart yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birinci günün sonunda azar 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 ekleyerek sıvı soğutma sistemimizin eksik sıvısını doldurduk ve bu süreçte de aşağıya iyice detaylı bir şekilde inceledik. Hiç akan bir sıvı görmedik. Şimdi size sadece şunu tavsiye etmek istiyorum. Bozulmuş bir cihazınız varsa çöp atmadan önce sökülmezlerin etiketleri bir söküp tamir etmeyi deneyin.